Merhaba arkadaşlar, bilgisayarla birlikte e, bir silah oyunu oynayacağız. Minecraft benzeri bir şey. Burada e, başka bir bölümüne şey çekmişti Ahmet Aga ama bunun aynısını değil. Hani bu Roblox arkadaşlar aslında. Ben şu an hangi takımdayım? Mavi, güzel. Şu an alıyoruz. Ama adam yok. Adam birazcık öldürsem güzel olur. Bunun ayrı sıra e, aynısı değildi. İşte başka bir şeylerini Ahmet Aga çekmişti. Abi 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 abi. Hemen hemen doldur doldur doldur. Abi ya, görmedim abi. Direkt öyle sıkarsan tabii. Birine ışınlan birine ışınlandım. Amık demek bu arada adam muhteşem keke demek arkadaşlar. Bunu e, söyleyeyim dedim. Yani küfretmiş, küfretti demesin. Yani küfretti demeyin. Abi ya. Alırsın. Ha, aldı. You might take it, you might take it, you might take it, you might take it. Lan arkamdan adam gelmiş lan mal. Abi fuck you motherfucker. Lan dal. Abi. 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 You might take it, you might take it. Herhalde bunlar ondan ya. Bunlar teamler. Burada team var. Amına koyayım. You might take it, you might take it. Heal onlarda. Kaç. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Alırız oğlum, alırız alırız alırız. Hadi hadi hadi, ben de şuradan çıkayım. Hop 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 hop. You might take it, you might take it. Ananız. Abi bunlar çok şey ya. Evet. Evet, buna git. Buna git, buna git, buna git, buna git. Heal bizim, heal bizim, heal bizim. İkili adam da. <gasps> Koş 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 koş. Ben burada şey şarjör değiştiriyorum. Şarjör.
Oh! Abi. Lan sen oraya nasıl geldin? Abi fuck you. Fuck you. Evet. Daha fazla bundan gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir like atın. Lütfen. Allah'ım Katniss atayım şimdi. Şöyle, şöyle. Hardest game ever. Oh, Katniss. Oh. Abi. Ama güzel adam Katniss. You like take it. Anan. X no give it to ya, and I'll give it to ya. X no give it to ya, and I'll give it to ya. Four is four, four is four, four is four. Oh, no, no, X no give it to ya, and I'll give it to ya. X no give it to ya. Mm, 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 mm. Oh, ne ya? Oh, ne o o o o. Hop. Oh, ne ya? Abi. Vuruyorum abi ya. Yola giden orada heal. Heal şurada ama. Dige dige ho ho dige dige. Oh yeah, tested. Is mine is not a fucking game. Fuck what you heard. Dige dige down down dige dige.
Oh, just it is my it is not a fucking game. Fuck what you heard. Abi hile onlarda. Uyuzum. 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 Bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. There is not a fucking game. Bu kim lan? Oo, double kill. There is not of abi korktum ya. Oh fucking game. Fuck what you heard. Dav dav dige dige dav dav dige dige. Oh yeah, just it. It's my it is not a fucking game. Fuck what you heard. Vur. Oğlum bizim adamlar bunlar team ya. Abi. Uyuzum. Uyuz oldum. Da da de de da da de de. All I it is my there is not a fucking game. Fuck what you heard. Da da de de da da de de. Ne kadar müzik olacak abi. Ne güzel olur be. Ne güzel olur be. There is not a fucking game. Fuck what you heard. Abi. Gelin la gelin. Dav dav de de ge dav dav de de ge dav. Onu sikeyim. Hadi alırız.
Oğlum yukarıdan sıksa var bizim adamlar. Oh, yeah, tested. Is my there is not a fucking. Abi. Sikeyim. Neyse arkadaşlar, e, daha fazla istiyorsanız başka bir görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like, yorum atmayı unutmayın. Ve bay bay.